Bereketli Çukurova topraklarında yer alan Adana, tarih ve lezzet gelenekleriyle dolu bir şehir. Canlı sokakları ve sıcak misafirperverliğiyle bu hareketli metropol, Türkiye'nin ve hatta dünyanın dört bir yanında meşhur imza yemeği Adana Kebap ile tanınıyor. Sadece bir yemekten öte, Adana Kebap, nesiller boyunca aktarılan bir miras, şehrin zengin kültürel geçmişinin ve insanların mutfaktaki yaratıcılığının bir kanıtı. Közlenmiş etin dumanlı kokusu, iştah açıcı baharat karışımıyla birleşerek havayı sarıyor. Adana Kebap, duyuları büyüleyen ve Türk mutfağının özünü temsil eden bir deneyim. Adana Kebap'ın kökenleri, yüzyıllar öncesine, Orta Asya'nın göçebe Türk boylarına kadar uzanıyor. Uçsuz bucaksız topraklarda at süren bu yetenekli insanlar, eti genellikle açık ateşlerde pişirmek ve saklamak için benzersiz teknikler geliştirdiler. Bu boylar Anadolu'ya göç edip yerleştikçe, yemek gelenekleri yerel malzemeler ve pişirme stilleriyle harmanlandı. Çukurova'nın verimli toprakları, bol miktarda hayvancılık ve lezzetli baharatlarla kutsanmış olması, Adana kebapın evrimi için mükemmel bir ortam sağladı. Zamanla, bu mutfak şaheseri, bölgenin kendine özgü malzemelerini ve inceliklerini de katarak gelişti. Adana kebapın kendine özgü lezzetinin sırrı, özenle seçilen malzemelerde ve titiz hazırlama sürecinde yatıyor. Geleneksel olarak kebap, bölgenin ünlü koyun ırklarından elde edilen kuzu kıymasından yapılır. Kuzu eti özenle kıyılır ve ardından ete zengin ve sulu bir lezzet katan kuyruk yağıyla harmanlanır. Et karışımı daha sonra çeşitli baharatlarla tatlandırılır. Bu baharatlar genellikle kebaba karakteristik kırmızımsı rengini ve ateşli acılığını veren pul biber, kimyon ve acı pul biberi içerir. Adana kebapın hazırlanması hem beceri hem de hassasiyet gerektiren bir sanat eseridir. Baharatlanmış et karışımı özenle yoğrulur ve ardından ustaca geniş, düz şişlere geçirilir. Şişler daha sonra kömürde ızgarada pişirilir ve bu da yağın eriyerek ete dumanlı bir aroma vermesini sağlar. Kebap, dışı çıtır çıtır, içi sulu ve lezzetli kalacak şekilde mükemmel bir kıvamda pişirilir.